onuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yetmiş yedi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz yetmiş yedi Ders dışı çalışma bir. TÜİK genel ağ uzantısından erişebileceğiniz TÜİK verilerinden yararlanarak ilinizdeki nüfus yoğunluğunu ve bu yoğunluğun Türkiye ortalamasına göre ne düzeyde olduğunu belirleyiniz. Cevap: Ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul, kilometre kareye düşen üç bin altmış iki kişiyle nüfus yoğunluğu en yüksek olan ilimiz ve Türkiye ortalamasının çok üstünde. İkinci ilinizdeki nüfus yoğunluğu üzerinde etkili olan faktörler nelerdir? Cevap: İş, eğitim, ulaşım, göç İstanbul'daki nüfus yoğunluğu üzerinde etkili olan faktörlerdir. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.